Ne yaptık? Yeseme T V farkıyla Amanosların eteğinde İdilli'ye geldik. Ne yapıyoruz? Sonbahar görselliğini çekmeye geldik hep beraber. Sonbaharda İdilli, Amanosların eteği bir başka güzel oluyor. Öyle değil mi?
Ne nereye?
<laughs> Söyleyemiyorsun.
Hadi söylemiyor. Biz seninle sohbet ediyoruz hayatım.
Hadi canım.
Bak yapraklar dökülmüş değil mi?
Şimdi burada, şimdi burada üç kilometrelik dere yatağı mevcut. Dere yatağındaki berrak suyla birlikte sonbahar yaprakların bütünleşmesiyle saklı cennet haline dönüşüyor. Bu güzelim yeri ülkemizde, ilçemizde ve Türkiye'de herkesin gelip görmesinde mutluluk duyacağına inanıyorum. Çünkü sarı, yeşil ve bu berrak suyla bütünleşmesi ayrı bir güzellik, ayrı bir ne diyelim renk katıyor.
Renk katıyor. Renk katıyor, aynen.
Gezdik, gördük. Abimin de çayını içiyoruz burada. Sonbaharda bu sarı yaprakların altında, doğal ortamda. Koca başlar da orada bak, koca başlar da orada bak, koca başlar da orada. <laughs> Ne yapıyoruz? Sohbet ediyoruz çayımızı içerek.
Yazı başka, kışı başka.
Aynen, İdilli Vadisi'nin yazı bir başka, kışı bir başka.
Ha. Sonbaharı daha başka.
Sonbaharı daha başka.
<laughs> Ha.
Herkesi buraya gelip görmeye, burada oturup çayını içmeye bekliyoruz.
Yani ilçemizin birçok güzellikleri mevcut. Bu güzelliklerden bir tanesi de değil mi?
İdilli, İdilli, İdilli.
İdilli.
Evet.
Yani sonbahar saklı cennet olması.
Saklı cennet. Saklı cennet diye e, bu vadi lanse edilir.
Yoksa ilçemizin her köşesi ayrı bir güzelliğe sahip, ayrı bir tarihe sahip.
Çok güzel.
Bu dönemde özellikle herkes fotoğrafçıların gözdesi bir yer burası. Ne yapıyorlar? Yani gerek sosyal medyada paylaşmak için gelenler de ayrı var. Az önce gördük, herkes burada e, güzel renkler var arasında resimlerini çekiyorlar, paylaşıyorlar yakınlarıyla, tanıdıklarıyla, arkadaşlarıyla. Ama bir de doğa fotoğrafçılarının da gözdesi burası. Doğa fotoğrafçıları gelip burada e, bu güzelliği herkesle paylaşıyorlar. Evet, o anı, o anı ölümsüzleştiriyorlar.
Ölümsüzleştiriyorlar diğer bir anlamda.
Hanif abi, burayı insanlar görmeye niye gelsinler?
Buraya görmeye niye gelsinler? Burada bir piknik alanı var. Bir güzellik var. Suyu, suyumuz var. Yeşilliğimiz hepsi burada mevcut olduğu için insanlar buraya akın ediyor. Ondan sonra burada hizmetimiz var gelenlere karşı. O yüzden daha güzel, daha mükemmel bir yer olduğu için, pay biçilemez <laughs> şey olduğu için, onun için millet buraya görmeye geliyor. Buraya geldiğinde suyun gözüne kadar illaki bir oraya turlayıp suyun gözünü görüyorlar. Bu es, o çınar ağaçların dibinde doğal su, doğal su, hı.
Su doğal değil mi? Doğal akıyor suda.
Doğal su.
Yazlı kışlı akıyor.
Yazda kışta akıyor. Yani her şeyin bir güzelliği var. Bu şeyin de bir güzelliği var.
Tamamen bulunduğunuz bölge doğal bir mekana sahip galiba.
Doğal, doğal, doğal mekana sahip. Bulunduğumuz yer doğal. Yani işte buraya bu hizmeti getirdik çok şükür. Millet faydalansın. Biz de faydalanırız, millet de faydalanır. En azından İslahiye'nin bir gidecek yeri, Antep'in bir gidecek yeri yok. En mükemmel yerimiz burası. Burası e, or, şey değil, e, har, e, yapay değil. Hepsi şey olarak da doğa, doğal olarak.
Doğal olarak.
O yüzden böyle bir işletme de kurduk. Çok şükür işledik gidiyoruz. Gel oğlum, gel. <laughs> Bak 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 bak, görüyor musun? Bak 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 bak. <laughs> Görüyor musun? Hı, hı. Görüyor musun bak? Hı.
Hazır mıyız? Üç dedim mi atın, tamam mı? Üç.